Aa, Selim, çıkıyor musun?
Çıkıyorum.
Ya ben de bir kahve içeriz diye düşünmüştüm.
Geldiğimde içsek.
Nereye gidiyorsun?
Cennet'in yanına. Bugün çıkıyor da.
Ya sen zaten elinden geleni fazlasıyla yapmadın mı bu kız için? Koskocaman kız, bırak baksın başının çaresine. Niye gidiyorsun ki?
Melisa, Cennet senin arkadaşın. Sen nasıl bu kadar duyarsız kalabiliyorsun?
Ya değil. Arkadaşım falan değil, daha önce de söyledim sana. Ya sen dalga mı geçiyorsun benimle? Senin bu kız benim arkadaşım olabilecek seviyede mi? Bak, bu kız senin bu ilgini yanlış anlayabilir. Yani ondan hoşlanıyorsun falan zannedecek.
Bir mahsuru yok. Sana bilir.
Sağda dur. Devam et, minibüsü takip et.
Anne!
Anneciğim efendim.
Anne, anne bak ne olduğuna inanamayacaksın.
Melisacığım daha sonra, şu an uygun değilim, tamam mı?
Anne ben burada sinirden delirmek üzereyim ya. Selim'in bana ne dediğini sen bir bilsen.
Melisa, sonra kızım, tamam mı? Şu an uygun değilim.
Of anne ya, of!
Ah, ah.
Ya babaanneciğim üzülme. Zaten sen hep demez misin cana geleceğine mala gelsin diye. Hallederiz bir şekilde.
Haklısın yavrum.
Hadi gel. Suna ablaya geçelim.
Ne yapıyorsun Cavidan? Ne yapıyorsun kızım?
Bırakmayın ne olur. Ne olur bırakmayın lütfen. Bırakmayın ne olur. Ölmek istiyorum ben.
Yapma.
İstemiyorum ben bu bebeği. İstemiyorum.
Allah aşkına yapma Cavidan, çok günah. Kızım çok günah.
Nefret ediyorum ondan. Nefret ediyorum ben bu bebekten. İstemiyorum yaşamak. Duydun mu? İstemiyorum yaşamak. Nefret ediyorum ben bu bebekten. İstemiyorum yaşamak. Nefret ediyorum ondan. Hayır.
Hayır.
Cennet! Çok merak ettim sizi. Ulaşamadım da çıkmışsınız hastaneden.
Şarjım bitmişti.
Nereye götürdün babaanneni?
Bizim karşı komşumuz Suna abla var. Babaannemi oraya bıraktım. Babaannem sizin için hayır duaları edip duruyor. Ben de o da yaptıklarınız için çok minnettarız.
Hadi gel. Yani babaannenin yanında kalsaydın keşke ama o zaman da ben merak edecektim. Neyse. Sen benim odama geç, bir kahve içelim. Benim de bir işim var, halledip geliyorum hemen.
Tamam, kahvesi bol, sütsüz.
Güzel. Çabuk öğreniyorsun.
Şu yeni giren kız Cennet nerede?
Şu tarafa gitti efendim.
Çık dışarı! Dışarı çık! Sen neyin peşindesin? He? Söyle.
Anlamadım, ne demek istiyorsunuz?
Okulda kızımla yakınlaşma çaban, kalkıp şirkete gelmen hepsini planladın mı?
Arzu Hanım, ben neden böyle bir şey yapayım?
Sen söyleyeceksin. Bana gerçeği söyleyeceksin. Burada olmanın asıl nedenini söyleyeceksin. Neden geldin buraya?
Arzu Hanım, siz beni işe aldınız. Unuttunuz mu? Arzu Hanım, eğer yanlış bir şey yaptıysam, bilmeden bir hata yaptıysam söyleyin.
Hemen eşyalarını topla. Hemen eşyalarını topla, derhal defol git buradan.
Ama neden?
Sana defol git dedim. Bir daha sakın. Sakın karşıma çıkma, ne benim ne de kızımın. Bu şirketin kapısından bile geçmeyeceksin, anladın mı? Uzak dur ailemden. Uzak dur. Defol! Hayatımı mahvetmene izin vermeyeceğim. Asla.